Hayat korkutmaz beni, yanımda sen varsın Düşersen sen kaldırırsın, ağlasam ilk sen duyarsın Sarılıp sarmalar, düşlerden uyanmayız Sıkılırsak saçmalar, kimseden utanmayız Bazen akıllı, bazen deliyiz Biz en çirkin, biz en güzeliz Bazen peluş, bazen inciyiz Buralarda en güzel biz güleriz bir şaka En zor günde güler geçeriz Dünya tek Biz ikimiz sen sırdaşım Sen her yaşım Sen en iyi arkadaşım Uçarız kaçarız alt üst ederiz Dünya tek Biz ikimiz iki kalp atışı iki kaka Seninle hayat koca bir şaka En zor günde güler geçeriz Dünya tek Biz ikimiz sen sırdaşım Sen her yaşım sen en iyi arkadaşım Uçarız kaçarız alt üst ederiz